Herkese merhaba, günaydın. Sabah saatlerindeyiz. Şimdi kızıma bir kahvaltı hazırlayacağız. E, kızım şu an benim sekiz buçuk aylık, yani dokuzuncu aya yaklaştı. Eğer kanalımda böyle örnek menülere e, yer vermemi istiyorsanız mutlaka aşağı yorum bırakın. Ayrıca da e, çok çeşitli bebek videoları çekiyorum. Kanalıma abone olursanız da bunları kaçırmamış olursunuz. Şimdi çok fazla sözü uzatmadan kahvaltımıza başlayalım. Bugün yumurta yapacağım. Yumurtayı ben iki çeşit yapıyorum genel olarak. Şimdi ben bu yumurtanın sarısını ikiye ayıracağım. İkiye ayırıp da iki farklı çeşit e, yumurta yapacağız. Öncelikle hepsini bir şuraya koyalım. Beyazını da şöyle kenara ayıralım. İkiye nasıl ayırdığımı göstereyim. Öncelikle şöyle bir e, karıştırıyorum. Sıvı hale getiriyorum. Ve göz kararı şöyle ikiye bölüyorum. Evet. Yani bunda bu kadar yumurta kaldı. Şunu gösterirsek bunda da bu kadar yumurta kaldı. Daha önce de dediğim gibi seramik bıçak kullanıyorum ben çocuğumun yemeklerinde. E, dün gece muhallebi yapmıştım. Bu muhallebiden kalan yarım muzum var, daha doğrusu çeyrek muz. O çeyrek muzu kullanacağım. Çeyrek muzun da sadece dış kısmını kullanıyorum. Çünkü bu içteki çekirdekli kısım e, bebeğimizi kabız yapan kısımmış. O kısmı alıyorum. Ben kahvaltılarında çeşit vermeyi seviyorum. Ee, hiçbir zaman bulamaç haline getirip bebeğime o şekilde mama vermedim. Yani bulamaç dediğimiz işte hem yumurta sarısı hem peynir hem işte bebe bisküvisi, muhallebi şeklinde yapıp karıştırma. O bana uygun değil. Yani benim yemeyeceğim, benim damak tadıma uymayan şeyleri e, Bade'ye de vermiyorum açıkçası. Onun da böyle güzel bir damak tadının gelişmesini istiyorum. Yumurta sarısı ve muz koydum. Şimdi burada tam buğday unum var. Göz kararı bir tatlı kaşığı kadar da un koydum. Ve şöyle bir karıştırayım bakayım. Eğer yoğunluğunu kaçırırsanız, yoğunluğu çok yoğun gelirse hemen peynir altı suyu ya da yoğurt koyabilirsiniz. Benimkinin yoğunluğu iyi oldu. Yani bu kek kıvamında olması yeterli. Bu hazır. Şimdi buna geçelim. Bunu da ben bir omlet şeklinde yapmak istiyorum. Soğanlı bir omlet yapmak istiyorum. Bıçağımı yıkamıştım. Şöyle taze soğanım var. O taze soğanı içine, taze soğanın yaprağı, onu şöyle içine küçük küçük olacak şekilde birazcık böyle lezzet vermesi açısından doğruyorum. Bu arada benim kızım böyle soğanlı omleti çok seviyor.
Yani denemediyseniz siz de deneyin. O yumurtanın kokusu olmuyor. Böylelikle de bebekler seviyorlar. Evet. Bu kadar yeterli. Çok, zaten çok az olduğu için bu kadar yeterli. Şöyle çok azıcık maydanoz kopardım. Bu maydanozdan da birazcık doğrayayım içine. Kendi yaptığım lor peynirleri var. E, bu lor peynirlerinden de çok azıcık koyacağım. Hem kahvaltısına koyacağım hem de e, içine koyacağım. Ben bu lor peynirini yaparken e, bezin içinde iyice sıktırıp öyle biraz suyunun süzülmesini bekliyorum. Ve tam böyle bir kalıp halinde oluyor. O kalıpları da sonra e, dörde, işte beşe, altıya bölüyorum. Böylelikle böyle e, tane tane peynirlerimiz oluyor. Tamam, peynirimizi de koyduk. Evet. Şu an iki çeşit yumurtamız hazırlandı. Şimdi bunları pişirme kısmına geçelim. Bir yandan da artık tabağımızı hazırlayalım. Yanmaz yapışmaz tava kullanmanızı öneriyorum. Aksi takdirde yapışıyor. Ben Tefal'in bu tavasını kullanıyorum. Ama içine böyle çok azıcık mini minnacık tereyağı koyuyorum. Ee, yine her ihtimale karşı yapışmasın diye. Ama dediğim gibi çok az bir miktar koyuyorum. Şöyle miktarını göstereyim sizlere. Minicik. Orta ateşimi açtım. Şu e, ortadaki omletimiz, diğerleri de muzlu pankeklerimiz. Biraz aceleyle yaptığım için şekilleri tam güzel olmadı ama çok da önemli değil. Önemli olan lezzetleri. Şöyle çok kızarmadan döndürelim. Zaten yeterince piştiler. Şimdi tabağımızın büyük kısmına pankekimizi ve omletimizi koyduk. Onları ben şimdi parmak şeklinde keseceğim. Buraya da yine peynirimiz var. Bu peynirimizi şöyle kesip koyacağım. Şöyle bir.
Peynirimizi de koydum. Biliyorsunuz avokado çok yararlı. O yüzden bu aralar, yani bu aldığım ikinci avokado. Bu aralar avokadoya başladım. Bazı kaynaklarda altıncı aydan itibaren verileceği yazıyor ama ben sekizinci aya kadar avokado için bekledim. Alerjik vesaire bir şey olabilirse diye. Ve küçük bir şekilde veriyorum zaten. Öyle çok büyük vermiyorum. Şöyle. Şimdi eline alıp yemesi için bir salatalığı hazırlayacağım. Salatalık çok seviyor benim kızım. Hem dolaptan çıkarıp veriyorum. Soğuk soğuk diş etlerine de iyi geliyor. Biliyorsunuz tam bu aylar diş çıkarma ayları. Bizim şu an iki tane altta tavşan dişimiz oldu. Dişleri olduğu için de bunu rahat bir şekilde koparabiliyor. Ben şöyle gördüğünüz gibi sadece içteki çekirdekli kısmı veriyorum. Böylelikle onu da rahat bir şekilde yiyor. Şimdi en son olarak tabağımızın son öğesi olan üzüm pekmezine geçtik. Ben Koska'nın organik üzüm pekmezini kullanıyorum. Burada zaten bir böyle şey vardı, kağıt vardı. Bebekler için, çocuklar için gibi bir şey yazıyordu. Şöyle iki çay kaşığı kadar üzüm pekmezimi koydum. Üzüm pekmezini eskiden her gün veriyordum ama her gün vermek iyi değilmiş. O yüzden gün üç günde bire, iki günde bire düşürdüm. Yani ara sıra veriyorum. Rahatça yemesi için yaptığım pankek ve omletimi parmak gıda haline getiriyorum. Biliyorsunuz B L W'de en önemli unsur parmak gıda. Biz böyle parmak şeklinde başladık. Daha küçük küçük olanları yemeye başlayamadım maalesef. Son olarak zeytinyağının ne kadar faydalı olduğunu biliyorsunuz. Ben şöyle peynirle avokadonun üstüne çok azıcık zeytinyağı gezdiriyorum. Salatalığımızı da koyuyorum. Tamamdır. Şöyle tabağımın bitmiş halini sizlere göstereyim. Umarım sizlere güzel fikir verebilmişimdir. Ee, şöyle tekrar bir tabağımı konuşmak gerekirse ben yumurta sarısını ikiye ayırıyorum. Bu da size güzel bir fikir olur diye düşünüyorum. İsterseniz bu şekilde benim gibi yarısını omlet, yarısını pankek şeklinde yapabilirsiniz. Ya da yarısını işte sabah öğününde, yarısını da öğlen çorbalarında terbiye olarak kullanabilirsiniz. Çünkü bir yumurta sarısından fazlası bebeklerimize biraz ağır gelebiliyor. O şekilde yapabilirsiniz. Ben gördüğünüz gibi muzlu bir pankek yaptım. Siz çeşitli pankekler yapabilirsiniz. İşte yaban mersinli, elmalı vesaire, armutlu gibi pankekler yapabilirsiniz. Ve burada da soğanlı, peynirli bir maydanozlu bir omletim var. Bunu da çok seviyor. Burada bir avokado var. Avokadoyu kimi uzmanlar altıncı aydan sonra, kimisi sekizden sonra diyor. Ben sekizden sonra vermeye başladım. Onu da mutlaka doktorunuza sorun ya da iyice bir araştırın. Burada kendi yaptığım lor peyniri var. Lor peynirini nasıl yapıyorum, nasıl bu hale getiriyorum? Bununla ilgili bir video istiyorsanız da aşağı yorum bırakırsınız. Ayrıca da B L W yaptığımız için ve e, koparıp boğulmalarından korktuğum için de e, salatalığın dıştaki sert kısmını alıyorum. İçteki yumuşak çekirdekli kısmını bırakıyorum. Böylelikle de koparsa bile damaklarıyla onu bir güzel çiğneyebiliyor. O şekilde onu da veriyorum. Ve dediğim gibi her gün olmasa da işte üç günde bir üzüm pekmezini iki çay kaşığı şeklinde veriyorum. Üzüm pekmezini bu arada verecekseniz pişirmeden, e, yani bu şekilde vermeniz gerekiyor. Pişirince çünkü e, yarardan çok zararı var. Evet, benim tabağım bu kadardı. Bir kahvaltı menümüz bu şekildeydi. Dediğim gibi eğer daha fazla böyle bir menü şeklinde istiyorsanız aşağı yorum bırakın. E, yorumlarınızı mutlaka okuyup cevap veriyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.